Olay Amerika'nın Florida eyaletinde yaşanıyor. 22 yaşındaki William McNeil Jr. sıradan bir gün direksiyon başındayken polis tarafından durduruluyor. Ancak bu sıradan bir durdurma değil. Az sonra yaşanacaklar tüm ülkenin dikkatini çekecek bir krizin fitilini ateşliyor. Florida <laughs> Bravo Echo Charlie Whiskey Silver Kia Okay, sir. Is there a reason why you're popping the door open like that? Yeah, I don't have a window that works. I is there a reason that you're pulling me over? Yeah, absolutely. There's a reason why I'm pulling you over. For one, thing, inclement weather. You don't have your lights on. Two things: you're not wearing your seatbelt. It's daylight. Three, I don't need the lights. And it's not weather. It's not raining. Oh, it's, just inclement. it's not raining. Okay, I'm not arguing with you. I'm telling you why I'm pulling you over. Give me your driver's license, registration, no, proof of insurance. No, no. Call your supervisor. Why? Excuse me. Call your supervisor. William polisin haksız olduğunu düşünerek komutlara uymuyor ve direnmeye başlıyor ancak bu sadece olayları kötüleştiriyor. <gülüyor> <gülüyor>